Amacım sizi zora sokmak değil. Aksine teklifimi bir daha düşünün derim. Sinsi şey. Of, of ne yapacağım ben? Nasıl kurtulacağım bu adamdan? Nasıl halledeceğim bu işi? Düşünecek bir şey yok. Amacının ne olduğunu biliyorum. Ama sana bu fırsatı vermeyeceğim.
Sen bilirsin Arzu Emiroğlu.
Of. Yeter artık ya, yeter.
İyi misiniz?
Nasıl iyi olabilirim? Sabahtan beri bu çapsız arıyor.
Veysel mi?
Evet. Bir yandan Melih, bir yandan Veysel. Hangisiyle uğraşacağımı şaşırdım.
Veysel'in bir şekilde hakkından geldiniz ama... Melih...
Kolay lokma değil. Veysel'e benzemiyor. Hem zeki hem sinsi. Başta aileye girmeye çalışıyor zannediyordum ama belli ki başka planları var. Delireceğim artık, delireceğim. Bu ev üstüme üstüme geliyor benim.
Ne olur sakin olun biraz.
Başım çatlıyor. Bana bir ağrı kesici ver. Bu ne böyle?
Ne oldu?
Bazen görmemen gerekenleri görürsün. Dikkatli ol. Elif'in başına gelen her şeyi biliyorum. Uçurumdan nasıl düştüğünü de. Her şeyi gören adam. Mahvoldum. Bittim ben.
Sakin olun, şimdi bir duyan olacak.
Yok. Bu böyle olmayacak. Kurtulmalıyım bu adamdan. Yoksa biterim ben. Eğer benim yaptığım duyulursa ne çiftlik kalır elimde ne başka bir şey. Kenan duyarsa
Ne olur sakin olun biraz.
şeytan. Ama ben göstereceğim ona. Bakalım hangimiz daha zekiyiz Melih Bey.
Yok ederim onu. Veysel'e yaptığımı yaparım. Tabii ya. Hem de öyle güzel birini bulup halledeceğim ki bu işi. Düşmanını en iyi düşmanına yenersin. Düşmanınla.
Öldürtecek misiniz yani? De kim? Yani kim yapar böyle bir şeyi?